Açmıyor, açmıyor ya.
Vallahi baba, canım çıkıverdi ya benim. Koşamadım arkasından. Abam deparı attıkça attı, attıkça attı. Emme dişçi arkasından koşup durudu.
Aman baba, Kamuran abam bu. Ne zaman açtı ki telefonunu?
O da doğru ya lan. Nurten, bir sen ara bakayım, belki seninkini açar.
Ya baba, ben aramayayım. Belki ters teper hindi.
Lan ne ters tepecek? Şimdi ben sana bir ters tepeceğim, göreceksin gününü ha.
Tamam baba, arayıp durun. Açmıyorum.
Tövbeler olsun, tövbeler olsun ya.
Ben, ben yaparım lütfen.
Ay çok teşekkür ederim. Harika bir gündü.
Rica ederim.
<laughs> Ya.
Ne oldu ya?
Ama sen bayağı tüp patlamış gibi oldun. Kendini bir görsen korkarsın. Hiç dinlemedin beni.
Ya vallahi bir şey olmaz ya. Ben böyle ilk günlerde böyle kırmızı olurum. Yarın sabah bros olurum, çikolata gibi olurum yani.
Burası olurum diyorsun.
Evet.
Pek öyle görünmüyor ama hadi inşallah.
Öyle öyle.
Ay sen bayağı yanıyorsun. Acımıyor değil mi?
Vallahi bak bastır. Hiç vallahi hiç bastır, hiçbir yerim acımıyor.
Dur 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 tamam.
Vallahi acımıyor ya. Gerçekten yani.
E, iyi bari. İyi olduğuna sevindim.
İyiyim iyiyim. Vallahi kafana takma, bir şeyim yok ya.
Tamam.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler. Anam derim gitti. Anam cildim bitti ya. Anam vallahi gömlek yapıştı herhalde ya. Anam. Ben ne diyeceğim eve gidip lan? Anam. Yüzüme falan yaktı ya. Nasıl dokundu ya Allah.
Sonunda kızımı kaçırtıverdiniz evden. Bir de onca adam olacağınız evin içinde.
Ya öyle çek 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 çek. Sanki biz kaçırıverdik. Dişçiden kaçtı. Gören duyan da sanki biz bir şey yaptık sanacak.
Baba, psikolojisi bozuldu Cemal yüzünden.
Onun yüzünden, bunun yüzünden. Kaçtı mı? Kaçtı. Ah kızcağızım şimdi kim bilir nerelerdedir.
Gıdaklıyla birinin eline düşüverirse ne olacak? He? Ziyan ediverecekler kızımı. Bir duyan olursa ne olacak? Kim alacak artık benim kızımı ha? Kim?
Sus kız! Ağlama. Biz zaten madara olduk bütün köye. Ya sanki birileri alıverecek. Tövbe tövbe ya. Tamam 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 ağlayıp durma ya. Benim de canımı sıkma kurban olduğum ya. Arayıverem şu jandarmaya da bir kayıp haberi verem. Alo. Jandarma mı?
Ne oluyor ulan?
Darlandım da acık dolanıverem dedim.
Ha, ev çok dolanma.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Hadi.